Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak ve bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Aslında ben arkadaşlar ben ee, şey çekmeyi düşünüyordum, Skyblock. Ama arkadaşlar e, Skyblock bakımdaymış, o yüzden dalamadım yani. O yüzden giremedim. Bu sefer ise bütün minigame'leri oynayacağız. Şimdi ilk olarak Quakecraft'tan başlayalım. Şu lanet olası şey değil, bu Black. Quakecraft burada. Şu görünüşlerini anlıyorum. Quakecraft bok gibi bir oyun. Hiç sevmiyorum ben açıkçası, sevenler olur. Başlayalım, şöyle hızlı savaş çıkıyor böyle. Ta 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 Railgun diye bir şey veriyor bize. Ta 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 diye savaşıyorsunuz. Ve AK Parti kazandı arkadaşlar şu an seçimlerde. Ama siyaset konuşmayalım. O yüzden kapatıyorum bunu. Sadece AK Parti'nin kazandığını söyledim. Aha vurdum. Ben vuramamışım abi ya. Hiç sıfır kill. Böyle olur mu lan? Anam. Ne oluyoruz lan? Aha vurdum. <laughs> Abi gene aynı adam vurdu lan beni. Vurdum. Boom! Ah, abi hiç sevmiyorum la ben bu oyunu. E yine aynı adam lan. Ama ikinci alamasın. Çekiliyor, bir zıplar, iki zıplar. Anam. Şansa vuruyor la bunları. Anam. Ah! Lan. Ah! Abi. Anam. Asit abi, adam üstüme zıpladı lan. Ah. Oy, ikili aldım. Oh shit. Ananı. Delici atışı attım. Ananı. La öyle aniden bir şeyler yapmayın lan. Sanki bana birisi ateş etti ama. Abi altı kill olur mu lan? <laughs> altı kill olur mu? altı kill. Her neyse arkadaşlar, videoyu azıcık durduracağım.
Video durmuyor lan. Devam ediyoruz. Azıcık bir kesinti kaldı. Şimdi en sevdiğim oyundan devam edelim. Super Craft Bros. Ki onu oynamayacağım çünkü o uzun sürüyor. Şimdi Hide and Seek oynamayalım, o da uzun sürer. T N T Run oynayalım birkaç el. Öyle. Hemen Challenge'dan, Daily Challenge'lardan. Skywars oynayacağım tabii ki. Şöyle hiç insan dalmamış ki la bunlara. Her neyse ben videoyu durduracağım. İnsan varken başlarken haber veririm. Devam ediyoruz. on saniye kaldı. Molten diye harita diye bir haritada oynayacağız ve çok güzel yapmışlar yapımcılar. Bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım. Ben direkt böyle koşuyorum nedense hep. Aslında hemen kırılma. Zıplayarak koşuyorum ki e, zıplayarak gidiyorum. Asiktir. Lan üç kişi direkt elendi. Aha düştü. üç kişi elendi şu an. dört kişi elendi. beş kişi elendi. Vay anasını. altı kişi elendi lan böyle kaz. Ben bu oyunda çok güzelim. dört e, ne dört altı kişi elendi. dört kişi kaldı. Opa abi ne güzel fake attım. Asiktir. Lan yenecektim. Her neyse. Hub, hub yazdık. Hub yazalım. Belki zamanımız kalırsa bir oyun daha atarız bununla. Paintball, parkour, minigame, spleef, parkour. Bir bir spleef, splag atalım. Şöyle sonra parkour minigame atarım. Splag, kaha circles. Ne bu? Splag. Spleef olsaydı daha güzeldi. Böyle yerleri kazıyorsunuz, o daha güzeldi. Asiktir. Her siktir. Evet, şu an defterim de yanımda. Bayrak yapacaktım Skyblock'ta. Gösterecektim, hem ben azıcık geliştim Skyblock'ta. Alt kat falan yaptım, çiftlik yaptım. Ama size göstermedim canınız sıkılır diye. Çünkü pek bir şey yapmadım arkadaşlar. Bir tek şey yaptım ya, böyle alt kat yaptım, bir de çiftlik yaptım böyle. Tavuk çiftliği yaptım. Kaktüs çiftliği yaptım, görev tamamladım. Evet başlayalım. Evet. Ha. Ben direkt kaçıyorum ya böyle oyun olduğunda. Aha. Düşüremedim. Lup, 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 lup. Al işte. Keyfini tadını çıkaramadım lan.
Bu hata yüzünden çok özür dilerim arkadaşlar. Hata çıktı. Ben yine dalayım şu arcade'e. Bir splash daha atalım. Ondan sonra parkur mini game oynayacağım. Arkadaşlar videoyu durdurmayı unutmuşum. O yüzden anca benim girmemi gitmemi izlediniz. Yani buraya atlayabilirsiniz. Şimdi yine biz plug atalım diyeceğim. Yine biz plug atalım. Ve ben böyle şapkalar takmadım. Şunun, şunun gibi şapkalar takmadım. Ben direkt normal giyindim. Pizza da oyna. Pizza. Pizza split demesi, split demesi lazım. Evet, bu da çok güzel. Harika, hatta özellikler falan var. Evet, siz benim girmemi çıkmamı her şeyimi izlediniz demek ki Minecraft'ta. <laughs> Olsun olsun. Sorun çıkmaz yani. İnşallah. Oraya atlayabilirsiniz. Ben direkt portakallı şu turunculalar, turunculalara. Abi ben zıplama aldım da. Ben zıplamayı seviyorum da. Kendini düşürdü la adam. Yes. Ah lan.
Koşamıyor la bu adam. Astır. La niye koşmuyor? Ve blok kırmayınca canınız iyiliyor. Yani acıkıyorsunuz, canınız iyiliyor. Uh, dostum. İkimiz kalmışız da adamla. Gelme lan buraya. Yendik lan. Yendik. G G. Yes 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 yes. Yendik. Çok güzeldi lan. Kübelet buldun mu? Ağzına sıçtım. Kübelet bulamamışım bir tek. Ay. Hiç kübeletim yok. Ne ne ne. Bir de parkur mini game oynadıktan sonra videoyu bitirelim. Bakın kaç kazanan var Split'te şu an. otuz sekiz kazanan var. Yine bir harita buldum parkur mini games'te de. Bu da çok eğlenceli bir oyun. Böyle diamond'ı bulmaya, diamond bloğu kırmaya mı ne çalışıyordunuz? Böyle bloklar var. Özellik kazanıyorsunuz onları kırdıkça. Yumrukla kırıyorsunuz tabi. Puan geliyor. Birinci olmaya çalışıyorsunuz. En çok diamond bloğu kırmaya çalışıyorsunuz. Yoksa zümrüt müydü neydi? Bir şeydi ama bilmiyorum ya ben de. Evet, başlasın şu an oyun. Ee, böyle işte. Yani güzel bir oyundur. Göreceksiniz biraz sonra. Ut. Ut. Düşünce hiç ölmüyorsunuz. Direkt tekrar doğuyorsunuz. Bakın şimşekler çarpıyor çıktığı yerde. Abi. Bu ne lan? Bakın Diamond Block bulmaya çalışıyorsunuz. Şöyle. Her zaman şimşekleri takip edin. Bir de birbirinize vurabiliyorsunuz.
O da düşmedi. Vurmak kötü olmuş birbirinize. Amına koydumun adamı. Uf, abi düğünü düşürdüm ama. Ben çok geride kaldım lan. Kazanamayacağım ki ben oyunu. Ha, bitti bitti, kazanamadım. Ah lan, oraya gitmek istemezdim ben ama. Kimse kimseye dokunmayacağım ben. Buna bu karıya vurayım dedim. Ya siktir lo. Ya siktir lo. Amına koydum karısı kendi düştü. Bu ne lan? Ne saldım? Uf, bir uçurdum adamı. Aha amına koydum adam. Adam da bırakmadım, karı da. Amına koydum. Lan. Aha. Arada şimşek de çarptı, çarpmıyor. Amına koyduklarım. Ben yapacaktım. Bu çocuğu. Makro basarım. Makro yok ama basarım. Ona göre. Uy, tak kırdım. Kırdım. Hız en kötüsü ya. Hız en kötüsü. Hızda hep düşüyorum dedi. Seni kurtardım lan şerefsiz. Ha tamam. Öldüğüm için hızım da gitti. Amına koydum. Hayır. Lan! Ben kıracaktım lan onu. Ben kıracaktım. Ben kıracaktım lan onu. Uh! Ana lan abi. Asiktir. Uh! Dostum. Sen gelme. Sen git. Bak onu da düşürdüm. Abi yediye yetişemem ki la ben. Ah. Lan. Kömür bloğu ne yapıyordu? Ha, obsidiyenmiş. Buna kodum karıları adamları. Hepsinizi sikeyim. Ah siktir, yanlışlıkla kırdım, atlayayım bari.
<laughs> Aldım. Sen mi vurdun lan bana? Çok fena düşürürüm herkesi ona göre. Keşke diamond çıksa anandan. Orospu çocuğu. Lan hızlı alayım dedim alamadım. Amına koydum herkesi. Aha! Vuruyor. Karı düş lan. Hop. Asik. Lan lan. Aa, şerefsizler. Lan bu ne? Karıyı uçurdum ya. Ben de uçtum lan. Lan çıktı çıktı ana. Abi ya abi. Kırdım. Lan herkes öldü. Ay, banklar. Lan olmaz böyle şey. Olmaz ki böyle şey ya. Abi ikinciyim. İkinciye de puan vermeliler. Abi bence bok gibi. Her neyse arkadaşlar bölüm burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Ee, bu videonun sonunda e, kübelet açacaktım ama hiç kübelet çıkmadı. Kübelet açılımı yapacaktım ama çıkmadı. Ne? Ve değiştireyim ben şapkamı, kafamı. Minyatüs ne la? Vay. Ee, kafamdaki şeyi değiştireyim ben. Şapkamı ne yapsam ne yapsam. İkinci sayfaya geçmek istiyorum. En sonuncu sayfadan bir şey olması lazım mı? Yok mu la bir şey? Back to menu. Hats. İkinci sayfadan yapayım. Evet, Ender Pearl hat'im var artık. Ha, hoşça kalın.